İnsan bizim kendisini tek damla sudan yarattığımızı görmüyor mu? Şimdi o apaçık düşman kesilmiştir diyor. Kendi yaratılışını unutarak bize bir örnek verdi. Dedi ki çürümüş bozulmuşken bu kemikleri kim bir araya getirip toplayacak? De ki, Yüce Rabbimiz diyor ki, de ki onları ilk defa yaratıp inşa eden diriltecek. O her yaratmayı bilir. Ki o size yeşil ağaçtan bir ateş kılandır. Siz de onlardan yakıyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan onların bir benzerini yaratmaya kadir değil mi? Elbette öyledir. O yaratandır, bilendir. Bir şeyi dilediği zaman onun emri yalnızca ol demesidir. O da hemen oluverir. Her şeyin melekutu, hükümranlık ve mülkü elinde bulunan Allah ne yücedir. Siz ona döndürüleceksiniz. Allah Yüce Rabbimiz bizi yoktan yaratıyor. Sonra da insan da bu yoktan yaratmayı bütün bilimsel delilleri ortaya koyduğumuzda görüyor. Ve bunun sonucunda bakın diyor ki Yüce Rabbimiz şimdi o apaçık bir düşman kesilmiştir. Bu kadar muhteşem bir yaratılışı gördükten sonra Allah'a düşman kesilip Allah'ın yaratmadığını ispatlamaya çalışıyor. Bu kadar delili görüp insan böyle bir şey nasıl diyebilir? Allah'ın kulaklarında ağırlık vardır, gözlerinde perde indirdik dediği ayetin tecellisini biz burada görüyoruz.
Evet. Allah başka bir ayetinde buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi biz yarattık yine de tasdik etmeyecek misiniz diye buyuruyor.
Elhamdülillah.
Gerçekten bunu tasdik etmeyen bir insan, yaratılışı tasdik etmeyen bir insan, onun aksini iddia ederek onunla ilgili açıklamalar yapmaya çalışan bir insan kendisine zulmetmiş oluyor aslında.
İnşallah.
Kendi nefsine zulmetmiş oluyor.
Tabii.
Hem bu dünyada sıkıntı çekiyor tabii hem de ahirette hesabını veremeyeceği bir durum oluşuyor.
İnşallah. İnşallah.
O yüzden insanın vicdanı kabul ediyor çünkü. Bu delilleri, bu ispatları bize anlattıktan sonra her insanın vicdanı kabul ediyor. Ama kimisi büyüklendiği için uymadığını görüyoruz.
İnşallah.
Tasdik etmediğini görüyoruz.
Evet.
Burada insanın samimi olması lazım.
İnşallah.
Vicdanından gelen sese uyması lazım ki hem bu hayatta hem ahirette rahat bir şekilde Allah'ın ondan razı olduğu bir şekilde yaşayabilsin.
Hiçbir bilim adamı bu canlıda böyle bir protein var ama bu boşuna olmasa da olurdu diyemiyor. O protein çektiğin zaman bir eksiklik oluyor çünkü. Şimdi onu test etmek hemen mümkün. Sen bir proteinin yapımını engelledin mi? Bir genin fonksiyonu veya bir genin fonksiyonunu bozdun mu? Veya şu gen boşuna mesela orada duruyor diyemiyor. Çünkü işlevini iptal ettiği anda bir hastalık, bir araz meydana geliyor. Çok acayip bir şey. Sırf bu yeter yani Allah'ın varlığının delili değil mi inşallah? Anlamsız, boşuna hiçbir şey yok. Her şey tam olması gerektiği gibi. Her şeyin bir işlevi var. Kaybettiğinde çünkü büyük bir kayıp meydana geliyor. İşte bu Allah'ın gücü, Allah'ın sanatı inşallah.
Aslında bu Müslüman için bir nimettir. İmanın güzelliklerini gösterebilecek imkanlar kendisine sunulmuş olması. İbadet etmek Müslüman için nimettir. Allah'a en güzel şekilde boyun eğiciliğini gösterebilecek imkan sunulmuş olması.
Allah çünkü bize de bırakabilirdi. Biz kendimiz bulmamız gerekirdi ama Allah o kadar büyük bir nimetle bize Kur'an'la zaten yaşamamız gereken bütün yaşam şeklimizi, bütün ibadetlerimizi, her şeyimizi o kadar güzel bildirmiş ki gönül huzuruyla, gönül rahatlığıyla Allah'a olan boyun eğiciliğimizi en güzel şekilde gösterebiliyoruz.
Allah mutlaka insanlara bir amaç uğruna yaratmış. O da kendisine kulluk edilmesi göreviyle Allah yaratıyor. Bir ayette Allah Müslümanlar için sizden iyiliği emreden, kötülükten sakındıran ve hayra çağıran bir topluluk bulunsun diye bildiriyor. E bu nasıl olacak? Anlatarak olacak olan bir şey. Zaten bu sorumluluğun farkında olan, Allah'ın yarattığının bilincinde olan ve Allah'ın yarattığı kurallara göre yaşaması gerektiğini bilen bir Müslüman, bütün hayatını, yaptığı hareketleri, tavırları, ibadetlerini, konuşmalarını, her anını mutlaka Allah'ın beğeneceği şekilde geçirmeye çalışıyor.
Allah'a kul olmaktan başka bir durumu olmuyor müminin. Ve hayatı boyunca bunu uyguluyor inşallah. Yani her şeyi Allah için yaşıyor. Allah için dini tebliğ ederken de ondan bir karşılık beklemiyor. Karşılığı mutlaka Allah'ı razı etmek. Allah rızasının en çoğunu aramak ve hayatı boyunca bunu yapmak. Ya hayatının belli bir döneminde işte Kur'an'da bahsedilen bazı ayetleri uygulayarak, işte bazılarını uygulamayarak değil. Kur'an'ın tamamından sorumlu ve hayatı boyunca bunu uygulamaktan yükümlü inşallah. Allah böyle yaratmış ve mümin bundan zevk alıyor. Bu şekilde yaşıyor.